Bunlar gelir geçer. Ama ölümün çaresi yok. Allah affet vermesin. Gerçekten büyük bir afet. Biz Osmaniye'de, Hatay'da ve e, Adıyaman'da şunu gördük. Gözyaşları dinmiş. Yürekteki acılar dinmemiş. Bugün sabah e, Kabasakal Mezarlığı'nda ailelerle birlikteydik. İlk günkü gibi acıları devam ediyor. Biz şunu yapmak durumundayız. Depremle ilgili bilim, bilim adamlarımız, profesörlerimiz, üniversitelerimiz konuşuyor. Konuşmaya da devam ediyor. Yapacağımız tek bir şey var. Bilim ve teknolojiyi dinlemek lazım. Artık bundan sonraki süreçte biraz önce Sayın Vekilim ifade ettiği gibi Japonya'da dokuz şiddetinde bir deprem olduğunda nasıl vatandaşlar etkileniyorsa burada da olduğunda etkilenmememiz gerekiyor. Burada işte depremde e, kayıpları olan ailelerle birlikteyiz. Ama biz Türkiye olarak büyük bir aileyiz. Bu işleri, bu sorunları Türkiye olarak hep birlikte çözebiliriz. Tüm kurumlarla birlikte bu işleri çözebiliriz. Çünkü bu bizim ortak sorunumuz. Dolayısıyla biz bunu biraz önce ifade ettiğim gibi bilim ve teknolojiyi kullanarak, üniversiteleri dinleyerek, hocalarımızı dinleyerek çözebiliriz. Ben tekrardan bugün kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelere sabır diliyorum. Ama dediğim gibi unutulacak bir acı değil. İçimizde hep kalacak. Ama yeni acılar yaşamamak için de bir an önce tedbir ve önlemleri hep birlikte almak durumundayız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.